Konuşmasını yapmak üzere Kurucu Onursal Başkanımız, TÜRMOB Genel Sekreteri ve Derneğimizin kurucu başkanı Sayın Yahya Arıkan'ı kürsüye davet ediyorum.
Başkan seni de alabilirim. Ya bu akşam bir şey görüyor musunuz? Bu heyecanın farkında mısınız? Şu heyecanı bir alkışlayalım arkadaşlar. Neslihan ve Güler konuşurken bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bu dernek kurulduğunda kendimi gördüm. İlk genel kurulda konuşma yaparken ayaklarım titriyordu. Heyecandan tir tir konuşmamı yapmıştım. Bizi bugünlere getiren bu heyecan. Bunu asla unutmayacağım. Bu güzel gecede bu kadar güzel insan bir araya gelmişse, ya ne kadar güzelsiniz be vallahi ya. Ben, ben de heyecanlandım şu an Neslihan yani. Vallahi heyecanlandım. Sevgili dostlar, bir arada oluyorsak sadece şunun yanın, yüreğimiz kararmayacak. Bu ülkenin temelleri sağlam. Öyle bir ülke kurmuş ki Mustafa Kemal, bugün kadın erkek bir aradaysak, bu güzel dayanışma gecesinde birlikte olabiliyorsak, sadece şunun yanın, her şey güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Her şey güzel olacak. Ne diyeyim? Gönlünüzce olsun. Güzel bir yıl diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
Beyoğlu Mali Müşavirler Derneği adına hepinize keyifli bir akşam diliyor, saygı ve sevgiyle selamlıyoruz size. Teşekkürler.